Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ordu ilimizin Ramazan imsakiyesine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. iki Nisan'dan bir Mayıs'a kadarki tüm programa ekrandan erişim sağlayabileceğiz. Siz de Ordu için istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilirsiniz. İmsak vaktine kadar orucunuzun niyetini etmeniz gerekiyor. Sahura kalkmanız gerekiyor. Ardından akşam ezanıyla birlikte de orucunuzu açacaksınız. Tüm İslam aleminin Ramazan ayında mübarekliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.